Bu sefer Photoshop'un arayüzünden bahsedeceğiz birazcık. Başta çok fazla tuş ve çok korkunç gelebilir doğal olarak. Ama en temelinde aslında 3'e ayırabiliriz. Hatta 4'e ayırabiliriz tüm şeyi. İlk başta soldaki eşyalarımız var, araçlarımız var. Fotoğraf, türlü türlü fotoğrafları, görüntüleri manipüle etmek için. Ondan sonra burada yine hem Photoshop'un program olarak ayarlarını değiştirebileceğimiz hem de yine aynı şekilde manipülasyon yapabileceğimiz araçların olduğu bölüm var. Buraya geldiğimizde yine başka araçların olduğu bölüm var. Ve katmanlar var. Bu katmanları da anlatacağım bugün. Ve son olarak da tabii tüm projenin olduğu ana ekran var. Şimdi ilk başta soldan başlayalım. Türlü türlü eşya var. Bunların hepsini zamanla öğreneceğiz tabii ki. Mesela şeyi fark edeceksiniz. Bunlardan birini tıkladığım zaman, birini seçtiğim zaman şuradaki kısım, ben şunu seçeyim. Şuradaki kısım bu aracın ayarlarını değiştirmemi sağlıyor. Mesela şu an fırçam seçili. Ama fırçayı şey yapamıyorum. Çünkü rengi değişti. Şöyle yapalım. Mesela fırçamı kullanıyorum şu şekilde. Ben bunun boyutunu değiştirmek istersem buradan boyutunu değiştiririm. Yani bir programın nasıl çalıştığını değiştirmek için, programın ayarını değiştirmek için şu bölüm kullanılıyor. Şu bölüm değişiyor foto şeyin ayarına göre. Şeye geçelim, bu kısma geçelim. Burada klasik her programda olur neredeyse. Şu dosya şeyi olur. Burada yeni dosya açmak, yeni dosya açmak, işte efendim kaydetmek, farklı kaydetmek gibi daha çok dışa aktarımla ilgili olan bölüm var. Bu edit, image, layer falan. Bunlar yine manipülasyonla alakalı daha çok fotoğrafın nasıl olduğunu göre. Mesela şöyle bir örnek göstereyim. Transform deyip ve yönünü değiştirebiliyorum mesela. Bu tarz olayları yapmamızı sağlıyor. Editliyor. Image ve katmanları, şu bahsedeceğim katmanların daha derinlemesine ayarlarını şey yapmamızı sağlıyor. Harfte çok önemli bir şey yok. Select yine daha çok kısa yolla yapabileceğimiz şeyleri görmüş olduğunuz gibi kısa yolları da mevcut burada. Kısa yolla yapacağımız şeylerin ve de seçebileceğimiz farklı bir seçenek. Bir şey yapmanın birçok şeyi var tabii ki Photoshop'ta. Filtreleme yine fotoğraf filtreleme daha çok. 3 boyut, 3 boyut. View daha çok bizim arayüzümüzle alakalı. Mesela show olduğunda burada gözükmeyen bir şey var. Mesela grid. Burada ızgara görebiliyoruz. Tabii bazı durumlarda yardımcı oluyor bize. Şimdi kapatalım. Show deyip grid deyip buradan kapatalım.
Bir de bu da yine aynı şekilde manipülasyon yapmamızı sağlıyor. Help de help zaten. Şu tarafa geçtim. Bu da renklendirme, gradient verme, bunlar hep zamanla öğreneceğim şeyler. Şimdi konuya geçiyorum. Şimdi en önemli kısım katmana giriyorum. Şimdi katman Photoshop'un en temel özelliklerinden biri. Photoshop'un Photoshop yapan özelliklerinden biri. Şimdi neden diyeceksiniz? Mesela şurada diğer bölümde de anlattığım gibi bir hoodie'miz var. Arkasında arka plan var. Şimdi ama arkasında bir de kamera var. Bu kamerayı normalde göremiyoruz. Bunun sebebi katmanlar şeklinde yapılmış olması. Bir katman altında olduğu için görememiş olmamız. Bu katmanı böyle mouse'umla altına koydum mesela. Şu an kamerayı görebiliyoruz. Yani katman katman çalışıyor Photoshop'un sistemi. Tüm programın temel özelliği bu aslında. Katmanlar. Katman mantığını kavramak önemli tabii. İleride kavramamız için farklı görevler vesaire bunları da vereceğiz tabii. Böyle.